Merhaba arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün Cat Ear diye geçen kedi kulaklık arkadaşlar. Belki bu ürünü tanıtmakta biraz geç kaldık ama birçok ürün vardı tanıtımını yapacağımız ürünler listesinde ve sırasında. Haliyle buna şimdi sıra gelebildi. Model numarası BT028C diye geçiyor ve piyasada cat kulaklık, kedi kulaklık olarak bilinen Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapacağız. Ancak şunu söyleyeyim, piyasada muadilleri var, uygun olanları var. Bu kaliteli bir versiyon. Bir de aynı bu şekilde kedi kulaklığın şurası LED olanları da var. Onda bilgisini verelim arkadaşlar. Kutu açılımına geçmeden önce şöyle kutuyu bir inceleyelim. Şuralar kulağa gelen kısımlar yumuşakmış. Mikrofon varmış. Ve ergonomik bir tasarımı varmış. Şöyle BT028C diye geçen bir model. Şöyle GTIN kodu kayıtlı, orijinal bir ürün, C belgeli. Made in China, Çin'de üretilmiş. Kutu açılımına geçelim. Bunun 5 farklı rengi var. Toz pembe, açık mavi, mor rengi, kırmızı rengi gibi bir de gri rengi olması lazım. Renkleri var. Bakalım bize hangisi denk geldi. Evet, pembe renginin tanıtımını yapacağız. Testini yapacağız. Şunu da kaldıralım. Koruma plastiğini. Kutu içerisinden şöyle bir paket çıkıyor. Paketin içerisinde neler var ona bakalım. Evet, şöyle yani kaliteli bir AUX kablo. Kablo muhtemelen 1,5 metre. Çünkü 1 metre bu kadar, hani topladığın zaman bu kadar kalın durmuyor. Şimdi şöyle 1,5 metre uzunluğunda çift taraflı kaliteli bir AUX kablo çıktı içerisinden. Dediğim gibi piyasada bu kulaklıkların ucuz versiyonları var. Yani onlarla karıştırmayın arkadaşlar. Bu gayet kaliteli, orijinal bir kulaklık ve şöyle 1 metre uzunluğunda şarj etme kablosu var. Bu Samsung telefonlarda olan bir tarafı micro USB, bir tarafı ise USB. Tabi gördüğünüz gibi paket içerisinde şu USB'ye takmak için bir adaptör çıkmadı. Ne ile şarj edeceğiz derseniz telefon şarjlarıyla, telefon adaptörleriyle şarj edebilirsiniz. Onlar da DC 5 volt çünkü. Ya da bilgisayarın USB çıkışından veya power bank'ten veya herhangi bir USB güç kaynağından, bu akıllı prizlerde de USB var. Bulduğunuz USB güç kaynağından şarj edebilirsiniz. Bir de şöyle bir kullanma kılavuzu çıktı. Kullanma kılavuzu bir taraf Çince, bir taraf İngilizce. Şurası komple Çince, burası ise İngilizce. Biz bakalım burada Belirtmemiz gereken bilgiler var mı ona bakacağız. Yani batarya kapasitesi vesaire. Bluetooth versiyonu 5.0. Tabi altındaki versiyonları da 4'ü, 4.2'yi, Bluetooth 3'ü hepsini destekler arkadaşlar. Problem olmaz. Ve çekim mesafesi 20 metre diye geçiyor. Onun dışında batarya kapasitesi 400 mAh. Bu tarz Bluetooth kulaküstü kulaklıkların bataryası genelde 280 ya da 300 oluyor. Bununkisi gayet iyi. 400 mAh'lik bir bataryaya sahip ve Bluetooth 5.0 olması oyunlarda ses kasarken gecikme, ses gecikmesi, ses arkadan gelme vesaire olmaz. Kulaklık stereodur. Stereo testlerini de yapabilirsiniz. Aynı zamanda LED ışıklar var. Işıklı bir kulaklık. Çalışma süresi 7 saatle 12 saat arası değişiyor. Neden böyle? Hani en son ses seviyesini açarsanız enerji tüketimi çok fazla olacaktır. O şekilde 7 saat gider ama orta ses seviyesiyle 12 saate kadar gidebiliyor. Empedans ise 32 ohm arkadaşlar. Bunu bir kenara kaldıralım. Çince ve İngilizce zaten. Onun dışında AUX kablosu var. Bu ne işe yarar derseniz, örneğin kulaklığı açmadan AUX kablosuyla kablolu kulaklık olarak kullanabilirsiniz. Ancak kablolu kulaklık olarak kullanırken ya müzik dinlersiniz ya hani oyunda ses ancak gelir ya da film izlerken falan. Ama telefon görüşmesi yapmak için ya da oyunda mikrofon kullanmak için muhakkak mikrofonlu AUX kablosu almanız gerekir. Kulaklığımız bu şekilde. Kulaklığımızın tanıtımına geçelim. Bunlardan bahsettik. Şu şekilde. Dediğim gibi 5 farklı rengi var. Siz de hoşunuza giden rengi alabilirsiniz. Bu pembe ama koyu pembe değil. Yani toz pembe diye geçiyor. Güzel bir renk. Şöyle açılabiliyor. Bakın şuradan genişletebilir kafa yapısına göre. Daha çok ben bu kedi kulaklığı işte yayın yapan Twitch yayınında ya da gamer arkadaşlar, yayın açan arkadaşlar, TikToker'lar, YouTuber'larda gördüğüm bir kulaklıktı. Bu aralar moda olan bir kulaklık olduğu için bunun da tanıtımını yapalım istedim arkadaşlar. Şimdi bunu şuralar, evet, gerçekten kutu üzerinde yazdığı gibi soft yazıyordu. Buralar gayet yumuşak, kulak acıtmaz. Ergonomik bir tasarıma sahip. Katlanabilir. Şöyle şunları böyle katlayabilirsiniz. Bakın şu kadar küçültülebiliyor. Çantanızda, sırt çantanızda ya da omuz çantanızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz bir kulaklık. Dışarı giderken örneğin dışarıda da kullanmak istiyorsanız şu şekilde açalım. Sağ sol yönler var. Burada yazıyor. Şöyle kameraya doğru göstereyim. R kısmı, şu da L kısmı. Left right diye geçiyor.
Left'in üzerinde şuradan başlayalım. Mikrofon var arkadaşlar. Burası mikrofon. TF kart giriş yeri. Hafıza kartı takıp da müzik dinleyebiliyorsunuz. Şimdi bazen bu tarz hani bazı gereksiz sorular geliyor. Bunlara kızıyorum açıkçası arkadaşlar. Çünkü hani kulaklığı alırken içerisinde hafıza kartı var mı diyorlar. Bunlarda hafıza kartı yok. Siz kendi hafıza kartınızı kullanacaksınız. Benim hafıza kartım yok diyorsanız da bir tane hafıza kartı alırsınız. İçerisine müzik atarsınız. Bu kulaklıkta kullanırsınız. Bu isteğe kalmış bir şey. Yani burada şöyle bir imkan sunulmuş. Hafıza kartıyla da müzik dinleyebiliyorsun. Hafıza kartın varsa tak kullan ya da hafıza kartı satın al. Oradan da müzik dinleyebil. Onun yan tarafında hemen LED indikatör var. Onun hemen yanında ise AUX kablosu girişi var. İşte az önce göstermiş olduğum AUX kablosunu buraya takarak kablolu kulaklığa dönüştürmüş oluyorsunuz. Taktığınız zaman on-off düğmesine basıp açmanız gerekmiyor. Kablolu direkt kullanırsınız. Onun yanında ise micro USB giriş yeri var. Burası şarj giriş yeridir. Cihazı buradan şarj edebilirsiniz. Ve burada 4 farklı düğme bulunuyor. Bu düğmelerde 4 fonksiyon, her biri 2 fonksiyonlu. İleri geri düğmeleri aynı zamanda ses azaltmaya ve artırmaya yarıyor. Mod düğmesi, açma kapama düğmesi, aynı zamanda play pause düğmesi. Açma kapama düğmesine 2 saniye basalım. Açılsın. Power on dedi. Ürünümüz açıldı. Şöyle tutalım. Bakın burada ledler yanıp sönüyor arkadaşlar. <clears throat> Bu videoyu görenler ya da kulaklığı görenler hemen bu kulaklığı tanıyacaklardır arkadaşlar. Birçok TikToker'da işte Twitch yayını yapan arkadaşların kullanmış olduğu güzel bir kulaklık. Ben çok gördüm açıkçası. Alıp bir videosunu çekmek istedim. Şimdi ürünümüzü açtık. Mod düğmesine basalım bakalım radyo var mı? Evet, radyo da var. Sesini biraz artırayım, göreceksiniz. Şimdi mod düğmesine basıp Bluetooth'a geri geçtim. Ancak şunları radyoya geçmeden önce şunları belirtmek istiyorum. Radyoya geçtiğinde play pause düğmesine bir kez basacağız. Radyo kanallarını taramaya başlayacak. Kanalları, çeken kanalları hafızasına alacak. Hafızasını aldıktan sonra ileri geri düğmeleriyle kanallar arası geçiş yapacağız. Şimdi basıyorum mod düğmesine. Radyoya geçti. Play pause'a bir kez basıyorum. Evet, kanalları hafızasına alıyor. Ben de mikrofonumu cihaza yaklaştırayım.
Özel peşin fiyatı.
Benim
我们
bir an rüya.
Gelmiyor.
Durduralım.
Bizi hiçbir neden üzemez derken bu hüzün.
Nedir ki gönlüme çöken hiçbir neden üzemez.
Ses sonda.
Yalnız
Caz.
Bensiz uyuyamayız. Oldu var. Hepsiemlak.com.
Reklam.
Şu ışıklı tarafını da açalım.
Denizde Türk kıta sahanlığını ihlal etti. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı unsurlar da o gemiyi Türk kıta sahanlığı dışına çıkardı. Rıza Açıkgöz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden canlı yayında.
Burada şöyle bir şey var.
Eylül ayı enflasyon rakamları açıklandı.
Normalde eksi artı, yani bu tuşlarda basılı tuttuğunuzda sesi açıp ya da kısıyordu.
Murat Olucu Ankara'dan canlı yayında. Cezayir askeri hava sahasını Fransa'ya kapattı.
Bir kez bas çek yapınca bir sonraki şarkı ya da bir önceki şarkıya geçerdi.
Ömer Aydın Fransa'dan canlı yayında. Seçim ve Siyasi Partiler Kanunu'nun meclis gündemine ne zaman geleceğine de bakacağız.
Bunlar da tam tersi yapılmış. Uzun basınca bir sonraki istasyona geçiyor, radyo istasyonuna ya da Bluetooth modundayken bir sonraki şarkıya.
Gülay Ağaoğlu Ankara'dan canlı yayında. CHP'den İstanbul 2. Bölge Milletvekili aday adayı Saim Diken'in 1 milyar lirayla yurt dışına çıktığı iddia ediliyor.
Ama bas çek yaparsanız sesi azaltıp kısıyor. Şimdi olduğu gibi bakın.
Mehmet Karataş İstanbul
Şu an ses sonda.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfi Türkkan hakkında 320 milyon liralık icra takibi başlatılacak.
Bu radyo moduydu arkadaşlar. Şimdi şöyle mod düğmesinden basıp Bluetooth'u alalım.
Hakan Süer.
Bluetooth ile şöyle bakın, Bluetooth diyorum. BT028C diye çıktı. Bağlan diyeceğim.
Connected.
Connected dedi. Bağlantı başarılı. Şimdi bir bas müzik açalım. Siz de basına bakın. Önceden PUBG'de bunu ses testini yapıyordum ama PUBG'yi telefondan kaldırdığım için yapamıyorum. Bakalım ses sonda mı? Ses sonda, evet. Şuraya takalım. Işıklar bu şekilde yanıyor.
Evet, şimdi ben bir de kulağıma götürüp dinleyeceğim. Arkadaşlar şimdi <clears throat> burada mikrofonu tutarak sesini dinlemek ayrı. Ben bunu açıkçası videoda siz daha net duyabilin diye yaptım ama kulağıma götürünce gerçekten çok kaliteli bir sesi var. Hem ses kaliteli hem de şu açtığımız şarkı da MP3'te güzel bir bas var. Şu anda basları gayet güzel hissediyorum. Şu şarkı bitti. Şu bir tane telifli şarkı vardı ama şeyi güzeldi. Basları iyiydi. En azından videoda duyulmaz, onu açalım. Bass Boosted açacağım. Şu. Arkadaşlar şu anda ses gerçekten mükemmel geliyor. Baslı şarkılarda alıp yani test etmenizi tavsiye ederim muhakkak. Fiyat bandı 150-180 lira bandında bu kulaklık. Ancak gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Sesini ben sevdim. Bakın hem buradaki ledler yanıyor hem de şurada ledler var. RGB zaten farklı farklı renklerde yanıp sönüyor. Ses kalitesi gayet iyi. Siz de sevdiğiniz rengi satın alabilirsiniz. <clears throat> Dediğim gibi 5 farklı rengi var. Mor, mavi, böyle toz pembe, kırmızı, gri olmak üzere 5 farklı rengi var. İşte hangi rengi seviyorsanız onu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım şey yapılabiliyor mu? Kulaklıkta ledleri kapatabiliyor muyuz? Ona bakacaktım.
Limonun fiyatı yüzde gösterdi. Onu salatalık yurt içi bir hafta ve daha fazla süre.
Yok. LED'ler kapatılmıyor. LED'ler kapatılmıyor arkadaşlar. LED düğmesi var mı diye baktım ama ya da fonksiyonlara baktım nasıl yapılır diye. LED'ler kapanmıyor. Bu kulaklığı açıp kablolu kullanmıyorsanız, Bluetooth bağlantısı yapıp kullanıyorsanız o ışıklar sürekli yanacak arkadaşlar. Yanıp sönecek. Güzel bir kulaklık, tavsiye ederim. Ürünün satın alma sayfasının linkini de videonun açıklamalar kısmına ekliyorum biliyorsunuz. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili soracağınız sorular varsa muhakkak videonun yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Ha, şu şekilde sorular da geliyor. İşte mesela almış daha önce bu kulaklıktan, arızalanmış, şarj tutmuyor.
Yani şarjdan çıkarınca çalışmıyor. Ne yapabilirim, nasıl yapabilirim diye. Satın aldığınız firmaya gönderin. O ürünün bu içerisinde lityum pil var. 400 miliamperlik pil bozulmuş olabilir. Şarj tutmuyor olabilir. Pilin muhakkak değişmesi gerekir. Böyle problemler çıkabiliyor. Yani böyle sorular gelebiliyor bana. Onu da size bu şekilde önerebilirim. Bu şekilde bir çözüm önerisinde bulunabilirim. Kulaklığımız bu şekilde. Kedi kulaklık diye geçiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda birçok böyle, bakın masanın etrafında da var. Çok ürünler, elektronik ürünler, kulaklıklar, hoparlörler, ses bombaları ya da radyolar tanıtımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Bu ürünlerin dışında da sormak istediğiniz ürünler varsa muhakkak bize yazabilirsiniz. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.